Sen demedin mi çocuklar yapacağız diye?
Dur bir dur.
Şey çocuklar yapacağız.
Hayır, başlattım başlattım.
Sen dedin oğlum çocuklar yapacağız diye. Hani başlamamış yalancı. Agalarla LOL keyfi İbne Sima. Ne güzel nick amına koyayım ya. Ben bunun nick'e 5 post. Sen demedin mi çocuklar yapacağız diye? Şey çocuklar yapacağız. Sen dedin oğlum çocuklar yapacağız.
Başla başla.
Agalarla LOL keyfi. Ha ararım bak ha. Ararım bak ha.
Onun ne oluyor?
Sağ üstü SS alsanız hızına 0-0.
<laughs> 0 0 0 dünyanın en kötü kakam arkadaşlar 0 0.
Harbi aman Demir 4'ün bok helosuna geldik herhalde yani.
Abi Blitzcrank'i yasaklıyoruz hemen.
Şimdi hemen Blitzcrank'i banlan. Ben ne alayım? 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 Ben ne alayım?
Abi Lux ben şuradan şunu bir dakika CS Store aç.
Yasuo alayım mı? Yasuo Malphite, Yasuo Malphite. Yasuo Malphite, Yasuo Malphite.
CS Store açtım.
Sakın yukarılara çıkma. Yani şey ortadır, alttır, ormandır. Onlarla yerini değiştirme şimdi. Adamlar ne alırsa ona göre alalım biz de.
Benim değiştirmem lazım. Lux alıyorlar yoksa.
Değiştir. Tamam sen Lux mı oynayacaksın? Neyse hadi değiştir ya boşver. Zaten ilk önce bizim Akali seçecek. Sonra karışacak seçecek. Sonra sen seçeceksin.
Fizz'i yasaklıyorum. Fizz'i yasakladım ben de.
Blitz'i kim yasakladı? Ben mi yasaklamış? Ben yasaklamışım. Shaco inşallah alınmaz abi.
Baba programa bak, açtım programa bak şeyde. Yayından.
Kapat kardeşim onu bakalım. Kapat bakalım kardeşim onu şimdi. Aha Akali banlandı. Yasuo banlandı bunu.
Yön al.
Yok ya normal şey alacağım. Ne o da? Alt koridor alacağım ben. ADC alacağım ben. Ne alsam?
Hayır inşallah Lux seçmezler ya. İnşallah ya.
Kapat kardeşim onu bakalım. Kapat. Seçmez ya. Sen şey gördün mü? Sion Swain. Gördün mü onu?
Evet gördüm.
Yapmadık mı şimdi?
Yok ya ben maalesef LoL Lux oynayacağım da o yüzden. Öyle olmuyor. Ben Lux bir var da ben Lux oynuyorum.
Sende Sion yok mu Sion?
Kitledim bile çoktan.
Tam kilitlediğinin farkındayım. Ben de kilitledim sana Swain'i.
Ya beni ilgilendirmiyor hanımefendi.
Babam mı vuracak DPS? Swain'in amına koyayım. Annem vursun orospu çocuğu yazanlar. Değil mi? Bence de.
Bekle kulaklığı şarja takacağım da şunu kenara koyayım.
Sizinkin keyfine göre pik almayın. Kim kesecek Rammus'u şimdi?
Ben.
Annen kesebilir bence. Annen kesebilir bence.
Ne diyorsun oğlum sen adama, ayıptır lan.
Bence hakkımdır. Hakka tapan milletimin istiklal.
Ne diyorsun oğlum sen, hakkındır la.
Hakkımdır tabii lan. Kim ola? Kim alabilir la bizi?
La bizi kim alabilir?
Kim alabilir la?
La bizi kim alabilir la?
Bizi kim alabilir? Allah Allah. Bizi kim alabilir?
Bence o adam var ya gerçek değil ya.
Şimdi Şöyle yapalım bence. Bence şöyle yapalım. What's your name?
Yatta bir zorlayın.
Ha, hatta bir sorayım. Sesin daha net gelmeye başladı amına.
Evet öyle. Şu an öyle.
Kablolu takınca.
Evet öyle evet. What is your name?
Aynen kardeşim. Hatta bir sorayım. What's your name? I am Natasha. Yok hiç telaşa. Çok iyi video bu arada. Ben onu şimdi izleyeyim yani.
Ne oluyor abi? Ne açıldı sol taraftan? Benim karakteri görüyor musun?
Şeyden mi, yayından mı?
Ha?
Daha gelmedi, bir dakika. Oyuna girelim mi? Bekle. Ne bu? Lux. Ne kardeşim? Hangisi kim bu?
İşte oyunda yok bu.
Yok mu?
Ne?
Ha, baksana ya. Morgana'ya benzedim ha. Allah. Çilingir.
Sofrası. Ha, çilingir sofrası. Ha.
Yok yok yok, sen bilmezsin. Neden bileceksin? Sen bilmezsin. Yazıp çıkmadı. Ha, çıktı mı? Bakalım.
Versin şerefsiz Ömer. Beni ortada bıraktın. Niye telefonlarımı açmıyorsun? Ben bu çocukla ortada kaldım. Sen ne yaptığını zannediyorsun? Sen kimsin ya pardon? Ne oluyor Ömer nerede? Sen kimsin? Ömer'e verir misin çabuk? Sen kim oluyorsun hanımefendi? Pardon. Ben onun sevgilisiyim. Evet. Sen kimsin? Dalga mı geçiyorsun? Tamam peki. Tamam bekle. Dalga falan geçmiyorum benimle. Sen benim. Bak ben de
Abi ya, abi ya, of ya.
Çok benim oyuna bak. Çok benim oyuna bak. Japon pornosu gibi benim oyun şu an.
Gelsin bir ekrana izleyelim kardeşim. Yayının biraz çok geriden geliyor artık ya. İzliyoruz. Gelecek inşallah bugün. Bu mu Japon pornosu? Hani ben sansür görmüyorum. Hani ben sansür görmüyorum.
Taba bak ama.
Ama hani sansür nerede? Sansür görmüyorum ben. Totem at, totem at, totem at. Şuraya totem, totem, totem. Jaxlam da rahat edersin lütfen Daruslama. Oyuna girdik. Girdim. 30 dakika. Ne yapayım ama oyuna girdim. Ne 10 dakika önceden haber vermiyor. Son saniye bırakıyorsun sen de. Yuh diyor bir de. Benim oyun nasıl ortaması 40 dakika süren. Hangisi daha rahatsın? Onunla oyna. Bize kim var? Jhin var, Morgana var.
Sen bana söylersen adamlar geldiğinde.
O zaman şu 5 gold önündeyim. Ayda ne diyor? Nasıl istiyor? 5 gold önündeyim diyor. Yattı bir zorlayın. Karşıda kim var? Ramus var. Ramus redden başlar normalde. Maviden başlarlarsa patlarım gülmekten. Geldiler de minyonlar geldi. Minyonlar geldi. Az geri oyna. Hasarım var. Ben aynı gibi yalnız ama.
Ya vursana.
Minyonlar vurmuyor. Vurma oğlum, vurma sen vurma.
İttirmeyin.
Sen ittir oğlum. Kaçıyor.
Geldim.
Sen nasıl tuttun amına koyayım? Aferin Emre.
Senin amına koyayım he. What is your name?
Senin kollarında başlayan sabahlara, biten gecelere
Dur oğlum, oyununu oyna amına koyayım.
Hop.
doyamadım hala. Huzur bulduğumda kıskanırmış işte araya.
Vurdum mu? Abi çok iyi. Çok iyiyiz abi.
Oynama oğlum, oynama.
Abi çok çok iyiyiz abi, çok iyiyiz. Çok iyiyiz abi, çok iyiyiz. Bak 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 bak.
Değilsin yalnız, bu bir veda Mutluyum
O bize şey atacak şu. Ya
Atarsa yakalar.
Bir şanstı
Yakalarsa yakalar. Ama sen atarsan yakalayamıyorsun ama sen siktir et, sen kapat oyunu. O da yakalayamadı bak. Hop ben yakaladım ama. Bak ben yakaladım ama.
sen iyisin ya, sen iyisin.
Tamam çık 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 çık.
Adam sana
Tutuştur attı, tutuştur attı. Tutuştur attı. Enayi çık hemen çık. Hızlısından çık.
yattı zorlayın. Hop hadi bakayım.
Emre onu yeme.
Dodge Master.
Aferin oğlum. Aferin oğlum.
Dodge Master.
Aferin oğlum. Böyle. Ben yanlış yarattım yalnız.
Nerede bu?
Otomatik bastım, fark ettin mi? Bizde Warwick varmış ha şeyde, ormanda. Yatta bir zorlayın ha.
Hop hadi bakayım. Gördün mü ben?
Emre şuraya bir totem dönerse hızlısından totem at. Dönerse.
Dönmedi daha.
Dönerse. Benim de 59 saniye varmış kardeşim. Neyse yapacak bir şey yok. Yatta bir zorlayın. Emre az yakın gel buraya. Öleceksin şimdi. Abo! Sen var ya, sen var ya sen.
What is your name?
Allah mısın sen amına koyayım? Öleceksin ha.
Ha ben ölmem.
Bak büyük milyonu kaçırdım amına koyayım sana bak.
Ben ölmem. Sen bunları kes. Ben halledeceğim.
İtiyoruz kardeşim de hasar çıkmıyor işte.
Ben halledeceğim.
Bir Q'la yakala da keselim.
Keseceğiz zaten.
Oo enayiye bak enayi. Of be.
Allah! Ne yaptı? Flash attı. Dodge Master.
Flash'ıma flash attı gördün mü?
Flash'a flash.
Flash'ıma flash.
Hop haydi bakalım. Flash'ını flash.
Sen attın ama flash'ını doğru.
Kadarını
Benim de canım yok oğlum. Minyonları ittirelim ondan sonra git.
Bekle bekle, manam yok, manam yok. Hiçbir şey yapamam.
100 vuruş atsam da yeter ya. Yattı bir zorlayın.
What is your name?
Yollar giderek,
Oo Vivi geliyor ha. İttirmiyor o zaman. Tamam kardeşim senin adamı görmen lazım ilk önce. Adam belki base atmıştır. Nereden biliyoruz? Aa o da. What's your name? Yattı bir zorlayın.
gülerek, ben söverek
Aferin Vivi amına koyayım. Adama da alacağım sen git.
What's your name? Hatta biz olayım.
Geliyor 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 geliyor. Kaç lan kaç lan dojla la. Lan dojla lan dojla.
Nerede dojayım yarram? Hop.
<laughs> Hay hop diyor ya bir de ya, Allah seni.
Sen ne yapıyorsun oğlum?
Fıttırırsın ya, fıttırırsın ya. Dellendi fıttırdı.
Bir.
Neşter çıkart bak yavşak nereden çıkartırsa.
Bitmiyor hiç derdim, geçmez
V'ye bir 31 yazalım anlasın yarram.
Ellemiyorum minyonları, çabuk gel.
Kardeş. Geliyordum zaten.
Düşe kalka geçtik o yollardan,
Evet.
Abi bu şarkı ne ya?
İttir ittir oğlum minyonları ittir. İttir minyonları.
Aslında. Kovaladı
İttir adamlar XP kaybetsin amına koyayım. Görmüyor musun beyni?
Yaşıyoruz çözdüğümüz kadar. Düşe kalka geçtik o yollardan, azıcık da yorulduk aslında.
Oğlum bu şarkı çok iyi ya.
Kovaladı hep aynı hatalar, yaşıyoruz çözdüğümüz
Geldi mi bizimki? Bak yine gelmemiş amına koyayım. Ben öldükten sonra niye gelmedi? Baba salağa bak salağa. Senin o canla ne işin var orada?
Geri zekalı. Öldü ki o geri zekalı.
Öldü.
Biz kovalarsak ölmez ama. Hadi what is your name? Bu kim? Bu kim abi?
Oğlum oynama lan, ne yapıyorsun oğlum? Oynama.
Bu kim abi? Geliyor abi, bize geliyor.
Şöyle bir totem atalım da.
Ben severek bittim.
Vur abi.
Gel lan oyna lan adam sana. Amına koyduğumun çocuğu ha. Aynen Emre. Adam vursun bitirsin sen ondan sonra.
<laughs>
Söverek
Abi internetim gitti ya.
Yine mi?
Ne bileyim bir anda gitti geldi ya.
Hoşuna giden
What's your name? Yatta biz olayım. Sen bana item aldın mı?
Aldım.
İyi tamam. Almadın zannettim değil mi?
Onu alıp geldim ya zaten.
31 çekiyor galiba.
Base ondan gitti.
Şunu kardeşim onu al sen.
Bitmiyor
Sende şey kalmadı mı? Hoppa onu yemeyelim. Tamam.
Yukarıdan biri geliyor gibi.
Yok totem var oğlum arada. Gelse görürüz. Tamam çık geri base atalım mı? Atmayalım ya oyna.
Parasını aldım.
Düşe kalka geçtik o yollardan,
Beklesene ya, şu şarkı
Kaç para var cepte? Cepte kaç para var? 500 falan var galiba senin cepte.
620 var.
Dur az tabii. Az daha dur az daha bir şey olmaz. Oğlum dur lan ne yapıyorsun? Tamam base. Şimdi base. Şimdi base. Şimdi base. Base base. Yukarıdaki totem de kırıldı. Biz hızlısından base. Sakın bozma.
Geldi. Bu.
Ay orospu çocuğu benimkini bozdu ya.
Bozma. Sakın bozma. Sakın bozma. Patlatıyorum. İtiyorum patlatıyorum.
Tamam. Az geride oynayalım. Bence atmayalım base. Az geride oynayalım. Bu orospu çocuğu çünkü at günü at günü at günü.
Okidoki. Okidoki dostlar bu arada yayındasınız, bilginiz olsun dostlar.
Ama oynasana.
Oynuyorum zaten. Oynuyorum zaten.
Bu oynamış haliyse büyük sıkıntı.
Oynamam halim.
Bu oynam. O zaman yarram. Oo çık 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 çık.
Çık çık vuruyor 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 vuruyor. Yukarıdan geliyor, yukarıdan geliyor.
Çık. Gelen var galiba. Gelen var galiba.
Yukarıdan gelen var, gelen var galiba, gelen var galiba.
Ben öyle bir şey hissettim.
Ben sezdim çünkü yanımda vardı.
Totem motem de yok. Totem motem yok. Yarrağıma götürdük yani.
Oynar mıyız?
Ben oynadım da tutturamadım ki yetenekleri. Benim canım var da senin canın yok Emre. Sen ileri çıkma. Bak ileri çıkıyorsun gülüm, çıkma. Şurada oyna sen amına koyayım. İyi tamam hadi base atalım.
Ben şöyle base atayım.
Sen orada ölebilirsin yalnız. Emre gitsene kulenin altına yarram, ne işin var? Bir de bu tarafta durma oğlum. Git şu köşede dur. Bak adam geldi.
Aa geliyor geliyor geliyor. Buradan geldi buradan.
Oğlum git git. Hala duruyorsun. Salak mısın? Adam ultisi varsa ne yapacaksın?
Buradan bir şey gelecek de geçecek.
Bak şimdi bozacağım bak. Bak bozacağım şimdi. Hadi base hadi base hadi base hadi base.
Şey geliyor.
Gelen yok ya, gelen yok. Rammus var da Rammus gelmez ya. O kadar salak değildir.
Gitsek mi? Gitsek.
Ay ya. Git base'ine at, salak mısın? Bana amına koyayım. Kimin şeyini çalıyorsa çalsın ya. Ramis'in. Sikime kadar yolu.
Hayda.
Ya kanka ya. Sen gerçekten sorunlu musun? Agnos. Agnos. O belki spastik gibi bir şey sana da yazsın. Bakalım ne yapacak. Kuleyi tutuyorum. Annene vuruyorum. Vurmuyorsun. Girmedi. Anladım kardeşim. Sen biraz şizofren gibisin. Deli ettin sen beni.
Hayda. <laughs> Bu bence şizofren ya. Kendi kendine konuşuyor.
Patlatma ananı sikerim.
Şarkı müzik.
Gel lan gel. XP almıyorsun oradan amına koyayım. Gel şu.
Şarkı kaç şarkı kısmı var? Şarkı kısmı var. Şarkı kısmı var. Altı oldum.
Kardeşim şimdi YouTube'da telif yiyeceğim. YouTube'da şarkı mı açtı?
Altı oldum ha. Ne biliyorum ha. Hayda bir bana kaldı.
Güzel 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 güzel. Salak sen vurdun bana da geliyor yaparsın. Hatta sana 15 20 mi 40 mi ne geliyor. Daha az geliyor. Şu arkadakilere bir at atsana. Aynen. Aa nasıl ölmedi o? Değişik. Vurma vurma yeter.
Geliyor biri geliyor yukarıdan. O gelen bence çok duramaz abi. Bence o çok duramaz o gelen. Ananı sikeyim. Kaç lan kaç lan kaç.
Gelsinler bak. Az geri çıkalım oynayalım üstüne. Benim ultim var.
Ultim var değil mi?
Var var ultim var. Bak şimdi. Aa helal olsun Emre ha. Güzel.
Vurdum mu?
Şuraya falan gelirlerse hemen oynayalım. Buraya kadar gelirlerse oynayalım. Şuraya bir totem atsana hızlısından. Şuraya. At oraya bir totem. Tamam gel. Gel itsinler minyonları. Ne oluyor amına koyayım? Niye öyle bir şey yaptın?
Ne oldu? Buradan arkaya geçerler mi?
<laughs> Niye öyle bir şey yaptın?
Geçersin.
Tamam da buraya niye atıyorsun? Biz zaten adamlar burada oynayacağız. Az itsinler ellemek.
Tamam bak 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 şimdi bak. Biz görmüyoruz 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 görmüyoruz.
Elleme elleme ya. Elleme az itsinler elleme. Zaten Morgana vuruyor. Morgana salak herhalde. Biz onu görüyoruz şu anda. Aha flash ulti yapacağım bak şimdi izle.
Hayda.
Tutmadık ama.
Ananı sikeyim.
Abo bunlar kendini Allah falan zannediyor herhalde ha.
Oğlum ne oluyor? Çık lan şuradan.
Oğlum önüme gelsene salak, önüme gelsene alo.
Lan oğlum adam var adam var adam var. Adam var alo adam var burada.
Geldim. De canım bitti benim, ben oynasam ne olacak?
Benim can kalmadı ya, öyle bir sıkıntımız var. Şu adamların önüne kessene, ben hemen ulti atacağım aralarında. Patlar mı? Patlamaz. Uf, güzel flash ha. Atma yarram, ne yapıyorsun ama minyonları alacaksın şimdi. O alsın, o önemli değil. O lane'i ittirmek için yaptım. Gel lan base atak, deli misin amına koyayım? Yapmıyor böyle bir şey. Bizim piç ölecek şimdi, yarrayacağız ama. Bence base sallayalım ya. O kadar salak değiliz bence ya.
<laughs> O kadar salak mıyız ben? Hayda öldük galiba sen.
Ananın.
Ananı sikeyim, sen öldün galiba.
Ölmem.
Sen bence bir kaç. Ultim var benim.
Sen buraya gel. Sen buraya gel.
Benim ultim var.
Sen buraya gel. Oo, az daha ben ölüyordum amına koyayım.
Bence bir şeyler yaptık. Kaç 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 kaç. Lan kaç.
Base atalım değil mi ya? Hiç gerek yok benim VS'me. Ya Ram tek başına oynasın işte, uğraştırıyor beni. İyi, bana asist geldi bak, enayi asisti. Şimdi o bana yazar niye şey yapmadın diye. VS'ye katılmadın, götten yemedim falan filan diye yazar. Allah'ını sikeyim, yanlış item aldık ya. Almamış şey. Yayın pek güzel ha.
Ne?
İzlenmez mi peki beyler bu yayın? Bu yayın izlenmez mi peki?
Her türlü cinsel sövüş var bu yayında.
Tamam. Her türlü cinsel, dinsel, peygambersel. Sen base at.
Ya yapma ya, deme ya.
Base at, base.
Şöyle bir şey yapıyoruz hemen.
Sen orada mesela W atmasaydın şu anda hala manan olacakmış ama. Gerek yok.